Herkese merhaba arkadaşlar. Çok soru gelmiş. Dedim Şili'ye gideceğim. Bununla ilgili çok soru gelmiş. İşte Rusya'dan niye çıkıp Şili'ye gidiyorsun falan filan. Rusya'da şimdi çocuk olacağı için biz aslında gidiyoruz arkadaşlar. Yani ben Türk vatandaşıyım. Hatun Rus vatandaşı. Hani çocuk iki vatandaşlığı da alabiliyor yani. Bir sıkıntı yok. Ha burada doğmuş. Ha Türkiye'de doğmuş. Bir sıkıntı yok. Ha çocuk daha iyi vatandaşlığı olsun diye biz Şili'ye gideceğiz. Şili'nin pasaportu çünkü çok güçlü. Bir de Şili'de şöyle bir avantaj var. Sizin çocuğunuz orada doğduğu anda size çocuğa vatandaşlık veriyorlar. Size de süresiz oturum veriyorlar. Size süresiz oturum verdikleri için siz de 1-2 yıl içinde siz de vatandaşlık alabiliyorsunuz. Şili vatandaşlığı ne demek? Onu anlatayım. Arkadaşlar Şili vatandaşlığı demek tüm Avrupa'ya vizesiz girip çıkabiliyorsunuz. Amerika'ya 10 yıl vizesiz oturum alabiliyorsunuz. Hiç vize falan yok. Yani dünyanın istediğiniz ülkeye rahat rahat giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi bizim Türk pasaportunu <coughs> anlatayım. Bizim Türk pasaportu bir işe yaramıyor. Suriye'ye bile vize lazım. Bildiğiniz gibi. Yani bazı çok saçmalıklar var. O yüzden başka ülkeleri gezmek isteyenler vesaire eşini alıp gidip orada doğum yapabilir. Yaptıktan sonra hemen çocuğa Türk, Rus, Şili vatandaşlığı veriyorlar. İsterseniz hemen geri dönüp gelebilirsiniz. Kendiniz vatandaşlık almadan çocuk vatandaşlık alır sadece. Ama istiyorsanız ben de alayım derseniz 1-2 yıl orada beklersiniz. Şili çok pahalı diyorlar. Ama nereye göre? Yani Şili pahalı Güney Afrika'ya, Güney Amerika'ya göre. Yani Arjantin'e göre, işte Kolombiya, Venezuela o taraflara göre pahalı. Türkiye'ye göre pahalı değil arkadaşlar. Bir sabah kahvaltısı 3 euro, dolar. 2 dolar, 3 dolar işte. Bir öğle yemeği desem işte bir iki kişi bir gittin 15, 10-15, 20 dolar. 20 dolar da ne yapar? 700-800 liraya para yapar. 800 lira falan. 800 lira da Türkiye'de de gitsen iki kişi yemek yesen o zaman da 800 lira vereceksiniz. Ev kiraları derseniz Santiago yani başkentinde Santiago'da 300 dolardan 250 dolardan başlıyor eşyalı evler, eşyasız evler işte 1+0, 1+1 vesaire. Tam göbeğinde ama yani şehrin tam böyle başkentin göbeğinde 250-300 dolara güzel evler var.
Ortalama 350, 400, 500. Zaten gelir o kadar yok insanların orada. O yüzden 300, 350, 400, 500. 500'e falan çok çok güzel bir yer bulursunuz. 500 dediğim 20.000 TL. İstanbul'un göbeğinde 20.000 TL'ye böyle bir yerler yok. Demek ki Şili o kadar pahalı değil Türkiye'ye göre. Ya da Türkiye çok pahalı. Ya zaten yaşayacağınız 1-2 yıl orada işleri de yapabilirsiniz. Oturum verdikten sonra istediğiniz işi yapabilirsiniz. Çocuk doğunca zaten hem eşinize hem size oturum veriyorlar. Biz bu yüzden orayı tercih ediyoruz. Yoksa Rusya'daki savaş vesaire bize engel değil arkadaşlar. Çocuk orada doğsun diye. Yani eğer çocuk olmasa biz gitmezdik. Ben burada iyiyim. Her şey düzenimi kurdum. Burada düzenini ne yapacağız? Satacağım mı vesaire diyorlar. Ben satmayacağım. Bura aynı şekilde kalacak. Ben geldiğimde yine eksiklerimi, şeylerimi yapıp devam edeceğim yani. Buraya ben illaki geleceğim vatandaşlık aldıktan sonra. Burada bir evim var sonuçta. Yani param da bitse, her şeyim de bitse ben yine gelir burada evimde oturabilirim. O öyle pozisyondayız. Başka gitme yolları İstanbul'dan direkt Şili'ye uçak var. Tabii uçaklar biraz pahalı. Eğer Avrupa vatandaşlığınız veya vizeniz varsa Madrid aktarmalı, İstanbul Madrid aktarmalı biletler var. Onlar çok ucuz. 20-25 bin TL civarı. Ama direkt Türkiye'den 45-46-50 bin direkt oraya bir kişi. 1500 dolar mı yapıyor yani? İşte 40-50 bin TL falan. Böyle uçak biletleri. Orada Şili, Güney Amerika'nın en güvenilir yeri. Yine de tabii hırsızlık oluyor vesaire oluyor işte. Ama Güney Amerika'da yaşayabileceğiniz en güvenilir yer, insanları Türklere benzeyen, Türkler gibi sıcakkanlı, <laughs> yardımsever bir millet. Bazı insanlar gidememiş, yabancı milletler. Çünkü Türkiye gibi. <laughs> Biraz Türkiye'ye benziyor. Ama halk çok fırsatçı değil. Ben orada çok çevrem var şu an. Bunlarla konuşuyorum. Yok dediler, iyi yaşanılır. Burayı bırakamazsın falan. Dedim bırakamazsak oradan da bir köy evi <laughs> alırız. Orada da yaparız bir şeyler. Yani bizim asıl amacımız, biz çocuk için gidiyoruz arkadaşlar. Yani çocuk vatandaşlığı farklı olsun. Çünkü Şili pasaportu 170-180 tane ülkeye giriyor ve bu ülkeler baba ülkeler. Yani dünyanın her yerine rahat rahat girip çıkabiliyorsunuz. Türk pasaportu bildiğiniz gibi. Yani bir yere girmiyor, 110-120 tane ülkeye giriyor. Onlar da Avrupa yok, Amerika yok. Zaten biliyorsunuz oralara giremiyorsunuz. Bu arada Şili vatandaş olduktan sonra İspanya'da 2 yıl oturum alabiliyorsunuz. 2 yıl oturumun ardından İspanya size vatandaşlık veriyor.
O zaman ne oluyor? Avrupa vatandaşlığına da geçmiş oluyorsunuz. Bunlar en kolay yollar. Çocuk doğuracaksanız tavsiyem gidin. Yani çocuğa bari faydası olsa, bir pasaport olsun. Çok bir şey olmaz. Tam doğuma bir ay, iki ay, iki ay kala uçak kaç kala? 35 haftalıkken işte bir buçuk iki ay kala gidin doğsun orada çocuk. Vatandaş olsun, geri gelin. Bir şey olmaz. Yani bu mantıklı bir olay. Bunu aklınızda bulundurabilirsiniz. Rusya'da savaş var ama savaş 2026'da bitecekmiş arkadaşlar. Yani çoğu askeri şeyleri evlerine göndermeye başlamışlar. Burada arkadaşlarımız var. Askeri üst yerlerde proje hazırlayan insanlar demiş ki size tam ihtiyacımız yok. Çünkü savaş bitiyor arkadaşlar. Rusya son yerlerini alıyor. Avrupa ile kafa tutuyor gibi bir şeyler gösteriyorlar haberlerde. Öyle bir şey yok. Bitiyor yani savaş. 2026'da bitiyor. Bitmesi de lazım. Bittiğinde de bu askerlik şartı kalkacak. Çünkü o kısa dönem savaş, o hal gibi bir şey. Savaştan dolayı bu çıktı. O yüzden içiniz rahat olsun. Buralara gelip yaşayabilirsiniz. Zaten savaş biter, siz geldiniz. Atıyorum bir tane bekar Rusya'ya geldi. Evlenecek. Bir sene geçti. Zaten gitti evlilik vizesiyle geldi. Bir sene de öyle geçti. 2 sene. 3 senede RVP'si var. Daha vizeyle gelebilir sürekli. Bir yıllık aile vizesiyle. Ama tamam gelmedi. 3 senede RVP var. 5 sene. Zaten 5 sene sen burada rahat rahat gelip gidebiliyorsun yani. Bir sıkıntın yok. Sonra uzun dönem vidna yani süresiz oturum alacağında askerlik şartı var. Ama o zamana kadar kalkmış olur zaten. 2026'da bitecek arkadaşlar bu savaş olayı. Yani bunların hepsini kaldıracaklar. Rahat rahat şey yapabilirsiniz. Rus rublesi bu arada yine değer kazanıyor. Doların karşısında değer kazanıyor. Türk lirasının karşısında değer kazanıyor. Türk lirası erimeye devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Olaylar böyle. Buraya da birazcık kar yağmış. Dur size de göstereyim. Arkada da görüyorsunuz. Arabaya bindim ya. Hafiften soğumuş, birazcık kar yağmış. Tavuklar beni gördü mü koşuyorlar. Bak nasıl koşuyorlar bak. Bak bak bak. <laughs> Bak bak bak. Ne oldu lan? Nereye geliyorsunuz oğlum? Bak bak bak, en uzaktan. Ne oldu? Etrafıma toplandılar. Ne var lan? Ne var? Bir şey yok ki bende. Yumurta var. Ben bir tane yumurtlayan tavuğum var. Yumurtlamış. Yumurta var. Evet, karı gösterecektim. Bakın. Dur oğlum, ezeceğim şimdi, çekilin. Ya buralara ufaktan yağmış. Kar diye tahmin ediyorum. Böyle ufak ufak yağmış arkadaşlar. Bak oralarda da ilerlerde de var. Oğlum ayağına basıyorum, çeksene.
Böyle oralarda görünüyor. Benim bu keloros. Keloros. <laughs> Hepsini satacağım mecbur. Bir de topalımız var. Böyle topal topal geziyor. Bak karlar buralara yağmış. Ama işte bir şey yok hala. Bekliyoruz yağsın diye. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bilgilendirmeyi de yaptım. Çünkü insanlar soruyor. Siz sorduğunuzda ben cevap veremiyorum. Çünkü çok mesaj var, yorum var. O yüzden ben video çekiyorum. Siz sorun, ben yine video çekeceğim. Her gün size bir tane video atacağım arkadaşlar. Sanmayın ben okumuyorum. Okuyorum ama yazamam o kadar insana. Elimden geldiğince yazmaya çalışıyorum. Oğlum ne var lan? Evden benimle geleceksiniz. Ben eve geldim. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere baba, hepsi gelmiş. Bekliyorlar. <laughs> Savaş var burada. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Yorum yapıp abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanetsiniz. Yorumlara yazın istediğinizi, ben video çekeceğim sizin için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.